Evet dostlar, tesisattaki kir, bu gördüğünüz kir aslında çamur değil. Bu kirin tek sebebi radyatörlerin çürümesi. Evet, bu radyatörler iç kısımda çürüme yapıyor zamanla. Paslanıyor. Bu gördüğünüz kirler de aslında hepsi demir artı demir pası. Bunu engellemek için de Sentinel X100 uygulayacağız. Bu Sentinel X100 tesisatın çürümesini engelleyecek. Yani bu petekler uzun yıllar çürümeyecek. Çürümediği için de bu kir meydana gelmeyecek. Yani o duyduğunuz sular kirli, sular çamurlu akıyor. Bu tamamen şehir efsanesi. Şebeke suyunun peteklerle herhangi bir alakası yok. Burası kapalı bir devre. İçtiğimiz suların bunlarla herhangi bir uzaktan yakından bağı yok. Ayda bir, iki ayda bir, üç ayda bir tesisata bastığımız su zaten içtiğimiz şebeke suyu. O yüzden bu gördüğünüz kirler pas, demir pası.